Merhaba arkadaşlar. Kamu Özel Kesim Yapısı ve İlişkileri programımıza Anayasada düzenlenen İdari Kamu Kurumları bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümümüzde kamu kurumlarından ve türlerinden, bağımsız idari otoritelerden, mahalli ve bölgesel kamu kurumlarından, son olarak da kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarından söz edeceğiz. İdare hukukunda kamu kurumları bir kamu idaresi tarafından kurulan ve onun vesayeti altında çalışan, özerkliğe sahip ve belli uzmanlık alanlarında faaliyet gösteren kamu tüzel kişileri olarak tanımlanır. Kamu kurumlarının bazı özellikleri vardır. Bu özelliklerinden biri kamu kurumlarının her şeyden önce tüzel kişiler olmasıdır. İkincisi bu kurumların kamu tüzel kişi olmasıdır. Üçüncüsü ise kamu kurumlarının devlet veya belediye gibi bir kamu idaresine bağlı olmalarıdır. Ayrıca bu kurumların özerk olmaları ve birer uzmanlık kuruluşu olmaları onların diğer özelliklerini oluşturur. Kamu kurumları faaliyet gösterdikleri coğrafi alan bakımından milli kamu kurumları ve mahalli kamu kurumları olarak ikiye ayrılır. Milli kamu kurumları devlet tarafından kurulan ve devletin vesayet denetimine tabi olan ülke düzeyinde hizmet veren kurumlardır. Bu kamu kurumlarına Orman Genel Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü, üniversiteler ve TÜBİTAK örnek olarak verilebilir. Mahalli kamu kurumları ise mahalli idareler tarafından kurulan ve bu idarelerin vesayet denetimine tabi olan kurumlardır. Bu kamu kurumlarına ise İETT, EGO, ASKİ ve İSKİ örnek olarak verilebilir. Kamu kurumları faaliyet alanlarının yanında bağlı oldukları kamu idaresi yönünden de ayrıma tabi tutulurlar. Bu ayrıma göre kamu kurumları genel kamu kurumları ve özel kamu kurumları olmak üzere ikiye ayrılır. Genel kamu kurumları ülkenin belirli bir bölgesiyle veya kamu idaresinin sınırlarıyla kısıtlı kalmayıp ülke genelinde ve ülke dışında yurttaşları da kapsayıcı biçimde faaliyette bulunan kamu kurumlarıdır. Bu kamu kurumlarına büyükelçilikler ve konsolosluklar örnek olarak verilebilir. Özel kamu kurumları ise belli bir alanda faaliyette bulunan ve yerel kamu yönetimine bağlı olan kurumlardır. Bu kurumlara İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak İSKİ örnek olarak verilebilir. Kamu kurumlarının bir diğer ayrımı faaliyet konuları bakımından da gerçekleştirilir. Bu doğrultuda kamu kurumları, idari kamu kurumları, iktisadi kamu kurumları, sosyal kamu kurumları ve bilimsel, teknik ve kültürel kamu kurumları olarak sıralanabilir. İdari kamu kurumları, kamu idarelerinin yerine getirmekle yükümlü olduğu görevleri, yani devletin yürüttüğü klasik kamu hizmetlerini kamu idarelerinden ayrı bir tüzel kişilik eliyle yürüten kurumlardır. Bu kurumlara Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Karayolları Genel Müdürlüğü örnek olarak verilebilir.
İktisadi kamu kurumları ise ticaret, sanayi, tarım gibi ekonomik alanlarda faaliyetlerde bulunmak üzere kamu sermayesi ile kamuya veya idari işlemlere dayalı olarak kurulup işletilen kamu teşebbüsleridir. İktisadi kamu kurumlarının temel amacı devletin ekonomik faaliyetlere girişimci olarak katılımını sağlamaktır. Devlet Malzeme Ofisi, Türkiye Şeker Fabrikaları gibi kuruluşlar iktisadi kamu kurumlarının birer örneğidir. Bir diğer kamu kurumu türü olan sosyal kamu kurumları ise insanların sosyal güvenlik, çalışma, sağlık ve emeklilik gibi sosyal ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulan kurumlardır. SSK ve Bağkur bu kurumların en bilinen örnekleridir. Faaliyet alanına göre ayrılan kamu türlerinden sonuncusu ise bilimsel, teknik ve kültürel kamu kurumlarıdır. Bu kamu kurumları bilim ve kültür alanında faaliyetlerde bulunmak üzere kurulan kamu kurumlarıdır. Yükseköğretim kurumları, TÜBİTAK ve TSE bu kurumların içerisinde yer alır. Bahsettiğimiz kurumlar haricinde farklı kamu kurumları da bulunur. Bunlardan biri bağımsız idari otoritelerdir. Bağımsız idari otoriteler literatürde bağımsız düzenleyici kurullar, özerk kurullar ve üst kurullar gibi ifadelerle de anılır. Yönetim anlayışının değişmesi ve geleneksel bürokratik kurumların yetersiz kalması bağımsız idari otoritelerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bu kurumlar genellikle ülkemizde bankacılık, finans, enerji ve iletişim gibi alanlarda faaliyet gösterir. Bağımsız idari otoritelerin düzenleme, izleme ve denetim, yaptırım uygulama ve uyuşmazlık çözme gibi çeşitli yetkileri bulunur. Ülkemizde 9 adet bağımsız idari otorite bulunur. Bunlar Sermaye Piyasası Kurulu, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, Rekabet Kurumu, Telekomünikasyon Kurumu, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Kamu İhale Kurumu, Şeker Kurumu, Tütün, Tütün Mamulleri ve Alkollü İçkiler Piyasası Düzenleme Kurumu'dur. Bu kurumlardan farklı olarak kamu kurumlarında hizmet kalitesini ve verimliliğini arttırmak, ayrıca yerine göre piyasada düzenleyici bir rol üstlenmek için çeşitli mahalli kamu kurumları oluşturulmuştur. Bu kurumların en bilinen örneği ise İl Özel İdaresi ve belediye şirket ve işletmeleridir. Bazı kamu kurumları ise bölgesel düzeyde faaliyette bulunabilirler. Bu tarz faaliyette bulunan kamu kurumlarına ise bölgesel kamu kurumları denir. Bölgesel kamu kurumları kurulduğu bölgede yaşayan halka hizmet sunma amacı taşır. Ülkemizde bu kurumların bilinen en iyi örneği GAP Bölge ve Kalkınma İdaresi ile Kalkınma Ajanslarıdır.
Bir diğer kamu kurumu ise kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarıdır. Ülkemizde bu kuruluşlar genel olarak derneklerle odalar olmak üzere iki gruba ayrılır. Bu kuruluşların iki temel amacı vardır. Bunlardan birincisi mesleğin ve meslek mensuplarının çıkarlarının korunması, ikincisi ise toplumsal ihtiyaçların karşılanması ve genel toplumsal yararların korunmasını sağlamaktır. Evet arkadaşlar, anayasada düzenlenen idari kamu kurumları bölümümüzü burada sonlandırmış bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.